Edirne Barosu 5 Nisan Avukatlar Günü dolayısıyla çelenk töreni düzenledi. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başladı. İstiklal Marşı'nın ardından Edirne Baro Başkanı Alper Pınar ve yönetim kurulu üyeleri anıta çelenk sundu. Gerçekleştirilen törende açıklamalarda bulunan Edirne Baro Başkanı Alper Pınar, "Biz avukatız. Gece gündüz, yaz kış, yağmur çamur, kar fırtına dinlemeden görevimizi yaparız. Vatandaşımızı yılmadan, usanmadan, vazgeçmeden savunuruz. Hak arama özgürlüğünün garantörüyüz" dedi.
Pandemi bütün olumsuzluklarıyla devam ediyor. Etkilerini hissediyoruz. Ve annemizi, babamızı, akrabalarımızı, dostlarımızı, arkadaşlarımızı ve meslektaşlarımızı elimizden alıyor. Bu salgın hastalık nedeniyle vefat edenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına ve ailelerine başsağlığı ve sabır diliyorum. Ve tabii ki bu süreçte tanı koyduğunu öğrendiğimiz gerek baromuzdan meslektaşlarımıza, gerekse Türkiye'deki tüm meslektaşlarımıza acil şifalar diliyorum. Tabii ki salgın hastalığın başından bu yana canla başla çalışan sağlık çalışanlarına ve görevlerini yine canla başla fedakarlıkla yapan kolluk kuvvetlerimize de şükranlarımı sunuyorum. Bir an önce de bu pandemiden kurtulmamızı diliyorum. Yine bugün pandemi nedeniyle bu zor günlerin, hayatımızda yaşadığımız bu tecrübenin bizi daha güçlü, daha kararlı, daha anlayışlı yapacağına, mesleğimizin kıymetini daha da bileceğimize inancımız tamdır. Biz avukatız değerli meslektaşlarım ve değerli Edirne halkı. Gece gündüz, yaz kış, yağmur çamur, kar, fırtına dinlemeden görevimizi yaparız. Vatandaşımızı yılmadan, usanmadan, vazgeçmeden savunuruz. Hak arama özgürlüğünün garantörüyüz. Vatandaşımızın sırdaşı, derdinin ortağıyız. Haksızlığa uğradığında, adalet aradığında sesi, haykırışıyız. Hukuksuzluğun karşısında direniriz. Eğilmeyiz, bükülmeyiz, kırılmayız. Böyle zamanda tek bir duruşumuz vardır. O da savunma ve hak arama özgürlüğümüzü korumada gösterdiğimiz sağlam ve sarsılmaz irademizdir. Bu iradeyi kullanırken anayasamızı, kanunları ve de hukuk düzenini dayanak alırız. Başka bir dayanağımız, arka planımız, kılavuzumuz yoktur. Tarih boyunca bizi belirli kalıplara sokmak isteyenler olmuştur. Ancak her defasında hüsrana uğramışlardır. Biz tek bir kalıba gireriz, savunma uğruna taş oluruz, kırılmayız, yıpranmayız ve aşınmayız. Dolayısıyla bu duygu ve düşüncelerle, bu ilkelerle yolumuza devam edeceğiz. Hukuk devletinin yanında olmaya devam edeceğiz. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde olacağız ve yolundan dönmeyeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle 5 Nisan Avukatlar Günü kutluyor. Meslektaşlarımız, ülkemiz ve de halkımız için sağlıklı ve de huzurlu yarınlarda buluşmak üzere saygılarımı sunuyorum.